aSpor. Olimpiu Morutan'ın menajeri açıkladı. Fatih Terim onu istiyor. Yeni sezon transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da, bombalar peş peşe patlıyor. Alexandru Cicaldau, Sacha Boey ve Patrick Van Aanholt ile anlaşan sarı-kırmızılıların, transfer gündemine son olarak Olimpiu Morutan geldi. Rumen futbolcunun menajeri Florin Volturar, konuyla ilgili açıklama yaptı. Volturar, "Fatih Terim, Morutan'ı çok istiyor," dedi. İşte ayrıntılar. Son dakika Galatasaray haberleri. UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turu ilk maçında P S V'ye beş bir yenildikten sonra transferde gaza basan ve Alexandru Cicaldau, Sacha Boey ve Patrick Van Aanholt'la anlaşmaya varan Galatasaray, bir takviye daha yapmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılarda scout ekibinin önerisiyle gündeme gelen Rumen orta saha oyuncusu Olimpiu Morutan'a Fatih Terim'den onay çıkarken, Yıldız ismin menajeri Florin Volturar da transferi doğruladı. "Fatih Terim onu istiyor." Rumen basınından Gazete Sportulor'a konuşan Volturar, "Morutan, F C S B'den ayrılmak istiyor. Fatih Terim onu istiyor, bu doğru. Ayrıca Morutan da Galatasaray'da oynamak istiyor. Ancak transfer o kadar kolay bitebilen bir şey değil. Şu anda biten bir şey yok. Ayrıca teklifleri net olarak açıklamam doğru olmaz. Galatasaray'ın bir ilgisi var. Doğru miktarda bu transferin olacağını düşünüyorum," dedi. Florin Volturar ayrıca, Becali on beş milyon euro istediğini açıklamıştı. "Galatasaray çok büyük kulüp. Çok sevilen, olağanüstü taraftarlara sahip bir kulüp," ifadesini kullandı. yirmi iki yaşındaki Morutan geçen sezon otuz altı maçta sekiz gol atarken on beş golün de hazırlayıcısı olmuştu. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.